Arkadaşlar, bugün Süper Ayı videosunda oyunu bitireceğiz. Mor bal kardeşimizi nasıl öldürebiliriz onu göstereceğim. İyileştim bu arada. Şöyle bakın. Bunları yapmamız için böyle pro olmamız lazım. Şöyle. Şöyle. Zıpla. Şöyle arkadaşlar. Zıpladık. Geldik. Hı. Şöyle. Şöyle. Hemen yapacaktık ama. Ya. Ben kötü YouTuber'ım galiba. Öldük. Arkadaşlar. Birazcık zor tabii ki de. Ben de birazcık zorlandım tabii ki. Her YouTuber birazcık zorlanabilir bir şeylerde. Şöyle zıpladık. Şöyle. Arkadaşlar şöyle hemen geldik. Geber. Arkadaşlar şuradaki kökünü üstüne zıplayarak öldürüyorsunuz. Şöyle gelsin. Hemen öldüreceğiz. Neredesin lan? Nereye kayboldu? Buradaymış. Evet. Şöyle.
Gel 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 gel. Şöyle. Öldü. Öldü. Öldü arkadaşlar. Şimdi buraya geldik. İki cimcime bir fırtına kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir de Dicle Hanım kanalına da abone olmayı unutmayın. Onlar benim arkadaşım. Dicle Hanım şu anda yanımda. Merhaba de Dicle.
Merhaba.
İşte böyle çıkıyoruz. Şöyle. Lan oradan büyük bir arı geliyor şu an sanki. Heh, çıktım da onları da alayım. Şuradaki sandığı açmayı unutmayın. Emine, Emine, testerine. Arkadaşlar şimdi bize böyle yapıyor. Büyük arı geliyor. Yani kraliçe arı. Ayı kral elinde huzur verdi. Mor bal geldi, her şey karardı. Arılar saldırıyor kaplumbağalarda. Herkes kaybolmuş, bu büyük bir bela. Ama korkma dostum, biz varız. Birlikte savaşır, kazanırız. Den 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 den. Arkadaşlar şöyle hemen yapıyoruz. O zarar gördük ama bir şey olmaz. Şimdi civcivimiz büyüyecek. Kardeşimiz geliyor. Şimdi civcivimiz büyüyor. Heh, büyüdü. Arkadaşlar şimdi nerede bu? Heh, gördüm. Lan hayırdır lan. Şöyle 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 hızlıca gidelim.
Ya öleceğiz ya. Şuradaki canı alıp da. Ya sabır. Öldü. Ben can almamışım. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle de böyle, köyle, köyle. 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 Geldik. Şöyle kırak hemen hepsini. Öl. Yine geliyor. Aralar gelsin. Öldü. Ölmemiş birisi. Ya ikili atmak ne ya? En çok burada zorlanıyorum da. Birazcık da kolay. Ama yok. Ya sabır. Öleceğiz ama. Dönüş yok. Ölüm var ama. Arkadaşlar birazcık zorlaştı. Burayı hemen yapmamız lazım. Ya da yapamazsak çok yersin. Gel gel gel. Gel. Şöyle. Öldü. Yine geliyor. Bu arılardan da nefret ediyorum ya. Geliyorlar hep bana saldırıyorlar ya. Gel lan. Hayır. Hadi. Şöyle atak. Arkadaşlar ölüyor gördüğünüz gibi. Geberiyor.
Ağlıyor. Üzülüyor şu anda. Şimdi kraliçe ara gelecek ve bize teşekkür edecek. Hı. Çok uzun bir video oldu. Ama iyiydi. Bak böyle de oyun bitiyor. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldu. Şimdi Ayı Kralında huzur vardı. Huzur geldi işte. Mobile geldi, her şey karıştı. Ama biz her şeyi çözdük. Hı. Arkadaşlar şöyle size bir gizem göstereceğim. Bu değil. Şekilde şöyle bakın. Oyunu bitirenler belki bunu fark etmemiştir. Elinde telefon böyle gösteriyor. Her neyse arkadaşlar. Bye. Sizi seviyorum. Abone olun. Bye bye.